Bilen var mıdır bunu? Vardır tabii. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin bir hadisi var. İzâ huliyet gulibet. Yani dünya iyi, temiz, ruhani adamlardan, evliyalardan hali olursa yıkılır. Bu insanlar İsm-i Azam'ın kendilerine aksetmiş olduklarındandır. Yine bir hadisi Resulullah'ta öyle kapalı kapılar vardır ki rasih alimlerden başkalarına açılmaz. Ki Kur'an-ı Kerim'de Er-rasihûne fil ilim, Er-rasihûne fil ilmi bilse bütün her şeyin esrarı ortaya çıkar. Her sır ifşa edilmez. Her gerçek söylenip açıklanamaz. Öyle ilim vardır ki gizlenmiş inci gibidir buyuruyor Cenab-ı Peygamber. Onu ancak Allah'ı bilen alimler bilir. Allah'a karşı mağrur olanlar onları yalanlar. Bu sırları bilenlere ifşa etmemeleri de vaciptir. İfşa ederlerse hata ve küfre girerler. Şimdi ben bunları anlatırken içinizden bir şey geçmiştir. Bu kadar dinleyici var. Acaba bu basit hoca efendi İsm-i Azam'ı biliyor mu? Hemen söyleyeyim ki İsm-i Azam'ı biliyorum ama amması var. Ona yanaşmak temizliğine henüz varamadım. Nasıl buğulu göz yerini bildiği şeyi görüp tutamazsa, sesi mevcuttur, kulakta kir vardır, az duyar, güzel koku mevcuttur, burnunda nezle vardır, koku alamaz, akıl vardır, maddenin ötesini şüphe, tereddüt, gaflet içinde çıkamaz. Temizlediğim bir suyun içinde mikroskopla bakarsan milyonlarca mikropun raks ettiğini görürsün. İsm-i Azam da böyledir. İsm-i Azam Resul-i Ekrem'in ahlak, siret, yaşayış, harekat, sünnet, mübarek nasiyesinde lemhan etmektedir.
İsmi Azam'ı bilenler, Resul'den aksetmiş insan tahammülüne tenezzül etmiş miktarından istifade ederler. Onda tecelli eden İsm-i Azam ayı ikiye böler, Hazreti Musa denizi ikiye ayırır. Akseden İsm-i Azam'dan ise veliler tayyi mekan eder, keramet gösterir, harikulade hadiseler yaparlar. Ve bunlardan birçok hadiseler tezahür eder. Yani bu akseden nurdan müstefid olurlar. Aksetmiş olanların yanında bulunanlar, yani Resulullah'tan lemahan eden İsm-i Azam'ın nuruna mazhar olan insanlar, vücuhun yevme izin nasıratın ila rabbiha nasıra, alnı temiz olanlar. Elem neşrah leke sadrake ve vedâna anke vızrakellezî ankada zahrek ve refa'nâ leke zikrek fe inne ma'al usri yusran inne ma'al usri yusran. Aa, bunu yapanlar fe ilâ rabbike fergab, ondan sonra yanaş. Bu temizliğe var, ondan sonra yanaşanlar var ya, ha. Bunların yanında bulunanlar bir aydınlığa girerler. Nereden geldiğini keşfedemezler. Onlardan bilinmeyen bir zevk duyarlar. Ayna olmasa kendini, kulak olmasa sesi, burun olmasa kokuyu alamadığın gibi. Temizliğin gayesine varmadan da bu akis kimseye varmaz gelmez. Röntgen şuağı görünmez. Görünmesi için muayyen tertibat ve cihazın mevcudiyeti lazımdır. Ama şimdi bilmediğim ismi azamı bildiğim kadar anlatayım. Buyurun dinleyin. Çok dikkatle dinlemek gerek, zira karışıktır. Ben öyle anladım da belki ondan karışıktır. Görmek için ışık lüzumludur. Karanlıkta göremeyiz. Işığın görülmesi için havadan geçmesi lazımdır. Işığın saniyede sürati üç yüz bin kilometredir. Sesin saniyede sürati üç yüz elli sekiz metredir. Sesin işitilmesi için havaya ihtiyaç vardır. Ses dalgalarının intişarı için su olmayınca dalga olmadığı gibi hava olmayınca ses dalgaları da yoktur. Suyun olması için toprak lazımdır. Toprak olmasaydı su olmazdı. Su olmasaydı hava da olmazdı. Hava olmasaydı ne ses olurdu ve ışık da görünmezdi. Toprak yaratıldı, sonra su, sudan hava oldu. O zaman en evvel var olan ışık göründü. Ateş ve hararet husul buldu. Hava olmasa hararet de yoktur.
Göz eşyanın dışını görür, içini göremez. Sonlu olanları görür, sonsuzları göremez. Bazen büyüğü küçük, küçüğü büyük görür. Kendinden çok uzak ve çok yakını da göremez. Göz kendini göremez. Akıl için uzak yakın yoktur. Göz çok yakını ve çok uzağı göremez. Göz perde arkasını göremez. Göz eşyanın dış yüzünü görür, içini göremez. Göz varlıkların bazılarını görür, bazılarını göremez. Ama hiçbir hakikat akıldan gizlenemez. Göz yanılmasının çeşitleri çoktur. Ama akıl yönünden münezzehtir bu akıl yanılması. Perde diyoruz burada. Perde hayal ve vehim demektir. Sesleri, kokuları, tatları, sıcaklığı, soğukluğu, işitme, koklama, tatma duygularını göremeyiz biz. Lezzet, kudret, şehvet, aşk, acı, hüzün, elem, gam, sevinç, ferahlık, bunları göremeyiz, bilemeyiz. Onun için evvelde toprak suyun görünmesini temin etti. Çok dikkat buyurun buraya. Bahisten bahise atlar gibi görünüyorum ama bir de biraz da ben perde yapacağım tabii. Evvelde toprak suyun görünmesini temin etti. Sudan hava oldu. Var olan ışık da görünmeye başladı. O halde mekan toprak oldu. Sudan hava teşekkül etti. Böylelikle ateş göründü ve ses duyuldu. Ve sudan geçen haydan da her şey halk oldu. Su görünmez oldu, hava oldu. Hava görünür oldu, su oldu. Su görünmez oldu, ziya göründü. Su görünmez oldu, hava oldu, ses duyuldu. O halde eskilerin anasırı arba, dört unsur dedikleri toprak, su, hava, ateş diye bunlardır. Toprak da ilahi esmaların nakışları tenezzülen tahammül hududuna girmesi için toprakta muhtelif cevherler hazırlandı. Madenler, nebatlar, Şafii nakşının mahfazası oldu. İnsan, hayvan, nebat bünyelerinde bulunan cevherlerin hepsi toprakta mevcuttur. Bu cevherlerin toplanmasını, su ile karışması protoplazma bir organizma yaptı. Hayyin görünme yuvasını teşkil etti. Canlılık usul buldu.
Hayvanın, nebatın, mikrobun, insanın içinde barınacak bir yuvası vardır. Hayyin diğer esmalarla barınacak yuvası, evi, en kaba söylersek, kabanın kabası bir misal olarak yaratıklar dünyaya geldi. Hay esmasının yanına diğer esmalar toplanıverdi. Bu miktar iklimlere göre nasıl hayvan ve nebat, çiçek, maden cevherleri varsa insanlara göre de murat böyle tecelli etti. Her insan bir esmanın kabiliyeti aklında süslendi. Bazı esmaları müşterek, bazı esmaların miktarları farklı insanlarda tecelli etti. Hayvan ve nebatlarda da böyle oldu. Hepsinin hassaları ayrı ayrı. Birinin terkibinde olan diğerinin terkibinde yok gibi, bir diğerinde fazla, öbüründe başka bir hassa. Bazı nebat zehirlidir, bazısı değil. Bazı hayvan sadıktır, bir diğeri değil, nankördür. Bazı maden sert, bazısı yumuşak, bazısı tatlı, bazısı acı, bazısı serinlik verir, bazısı yakar. Bunların aslına varmak için, yani hangi esmanın, hangi hassanın bulunduğunu anlamak için tahlilge göre his ve duygu değişiklikleridir. Zira her şey güzel yaratılmıştır. Gözü bulanık gören adam güzeli bulanık görür gayet tabii. Burada beşeri ilimle mukavemet, bünye, tahammül kelimelerinin ifadeleri ortaya çıkar. Leş kokar, leş kuşları, sinekleri, bazı leş yiyen hayvanlar için bu koku yoktur. İnsan kendindeki asıl galip esmaya vardı mı, bunların hepsi bir olduğunu görür. Çirkin yoktur, pis koku yoktur, yakan yoktur, zehirleyen de yoktur. İlahi esma vardır. O da uyumayan, doğurmayan, yemeyen, eşi olmayan tek Allah'ın tecellisidir. Göz görür fakat görülen şey dışarıdadır, içinde değil. Ses duyulur, kulakta değil, sesin çıktığı yerdedir. Benim şimdi ağzımdan işitiyorsunuz. Hangi kulak oraya uzanmıştır? Sanki kulak oraya uzanmıştır. Gören o, işiten o. Senin içindeki odur. Onun için ben kulumla görür, kulumla işitirim. O halde kendini göstermek için alemleri yarattım diyor Cenab-ı Allah Celle Celaluhu.
İnsan bu manaya, bu kühne varması için aslına dönmesi lazımdır. Asıl nedir? Temizlik esas cevher. Bunlar için İslam vardır. İnsan yaratıldığı için kühnüne varmak için İslam vardır. İslam olacağı için insan mevcuttur. İşte insan olduğu için İslam vardır demek değil. Onun için insan mümin doğar, aslına döneceği çözüldüğü zaman, yaklaştığı zaman mümin ölür. Hadisi son demde bunları anlar, ha demek böyleymiştir, İnanmış olur demektir. Temizlik de aslında güzel olan şeyler hep güzel olduğu gibi görünür. Temizlik olmadı mı duyguların perdelenmesi neticesi onları çirkin, fena koku, nefret verici olarak duyar, görürüz, işitiriz. Bu temizlenmenin neticesidir ki bu bir nevi isyan sayılır. Buralara varmak için İslam vardır işte. Çirkin, fena koku, iyilik mefhumuna giremez gibi görünen şeylerin hepsi tahammül hududunun cilveleridir. Nasıl ki mikropları görsek korkudan helak oluruz. <coughs> Hakiki temizliğe de vardı mı yine helak oluruz. Bunlar tahammülün muhtelif şekilleridir. İşte bu temizliğe varmak, kendinde meknuz olan galip esmanın tecelli kudretiyle tesbih ve raksa girebilmek demektir. Ayet-i kerimede ve lezikrullahu ekber, en büyük zikir Allah'ı zikir demek değildir burada. Allah'tan başka zikredilecek zaten yoktur. Ve lezikrullahu ekber, en büyük zikir sende olan galip esma ile sana senden yakın olan onun büyük zikrine kendini sokabilmektir. O zaman sendeki tecelli eden Allah'ın sana nasip olmuş galip esmasıyla görür, işitir, hareket edersin ki o senin için İsm-i Azam olur o esma. Bütün peygamberler zaten Allah tarafından kelamla gönderilmiştir. Cezbe ve tasarruf ile değil. Kalp gönlün aynasıdır. Gönül ruhun aynasıdır. Ruh hakikati insaniyenin aynasıdır. Hakikati insaniye de Hak Teâlâ'nın aynasıdır. Gaybi hakikatler sonsuz denecek kadar uzak mesafeler kat ederek söz haline inkılap eder.
Lafız suretine giren faillerin hakikatleri kulaklara erişir. Bu ihsan evliyayı Allah'a verilmiştir. O zaman o veli hakkı halk aynasında ve halkı da hak aynasında birbirine perde olmaksızın müşahede eder. Halk aynasında hakkın kemalini görür ve hak aynasında da halkın yokluğunu görür. Bu insana işte insan-ı kamil derler. Bu insan o zaman İsm-i Azam'a sırdır der sana. Bilinmez der sana. Oraya varamadığın için İsm-i Azam sırdır der öyle adam sana. Birçok İsm-i Azam duaları, ayetleri vardır. Bunların oradaki esmaların, isimlerin adüllü esmasıyla taksimindeki hikmetini ifade içindir. Ve onların yardımıyla kendinde meknuz, galip esmaya temizlikle yanaşmak, kılavuz ve o esmaların hürmetine galip esmayı vusul yolları olarak fehmedilmelidir, anlaşılmalıdır. Bu da mekan diye kabul ettiğimiz perdeki fiziki, kimyasel hassa ve kanunları husule getiren esma tecellisinin madde olarak tahlil ve tetkik ederek onlardan birçok kudretlerin Allah'ın verdiği kabiliyet, istidat, akıl hududu dahilinde kudretin azametini idrak için keşifler, füzeler, binlerce icatlar ortaya çıkmasına murad-ı ilahi izin verilmesindendir. Beşikten mezara kadar ilim tahsil ediniz. Tefsiri peygamberiyiz. Kainatın yaratılışını anlamak isterseniz arzı dolaşınız diyor bir hadisi kutsi'de. Arzı tetkik ediniz. Bilen ile bilmeyen bir olur mu emri ilahisi? Bütün bunlar Kur'an-ı Kerim'de azizlerim ayat-ı müteşabihat, manası gizli ayetler. Ayat-ı mühkemat, manası açık ve sarih ayetler ki bunlara vusul için yollar ve riayet edilmesi icap eden ve vusulda yapılması mecburi olan şeylerdir. İbadet insanı değiştirmez. İnsanda meknuz olan aha bu hassayı ortaya çıkarmak içindir. Ayat-ı mü'tade, akıl sahasında olan ayetler. Bunlardan esmaların tecellilerine, tekevvün eden her şeyin tetkikine insanı sevk eder usuller ve yollardır. Ayat-ı gayri mütade, akıl sahasının haricinde olan yaratılış ve hadisat kanununun dışında kalan ayetlerdir. Bu ayetleri uğraşırsan ya sapıtırsın ya dinsiz olursun yahut da tepinir durursun. Bunlar vasıtasıyla insan aslını anlamaya gayret eder. Resuller yol gösterir, izah ve tefsirler yapar. Bunların birçoklarını ancak ehlullah anlarlar.
Çünkü onun tahammül hududuna yanaşmak temizliğine tevfik-i ilahiyle vasıl olmuşlar. Ondan dolayı cehalet ayağıyla bu hudutlara vurmamak lazımdır. İsyan, şirk ve küfre yuvarlanır insan. Onun için büyükler söyler. El-arif la yetekellem vel mütekellim la ya'rif. Bilen söylemez. Çünkü karşındaki tahammül edemez. Mırmır eden de bir şey bilmez, tepinir durur o. Bu iş uzundur. Mansur'u astıkları zaman ayaklarını kestiler ilk defa. Şu sözleri söyledi. Ero kademi, ayaklarımı görüyorum. Erake demmi, kanım akıyor. Eha ne demmi, kanıma ihanet oldu. Eha ne demi, yazık oldu kendime anlatamadığıma demişler. Mansur'un son sözleri bu. İşte Mansur bu sözlerinde İsmi Azam'ın beyhude aranmamasını, aranmasına en büyük söylenmiş sözler bunlardır. Bütün esmalar yine en büyük esma ile irtibatlıdır. Parmağının ucundan dokunsam her taraftan duyarsın. Temizlik derecesine göre yakınlık, uzaklık meseleleridir bunlar. Onun için İsmi Azam'ı biliyorum dedim ama, biliyorum ama temizliğine gidemiyorum. Maşa yok. Kok kömürü yanan sobanın içine sokup da alamıyorum. Elimi üşütmeye savaşıyorum. Bakalım bir dalevere yapacağız. Bulabilirsek buluruz.